Selam herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, anlatımını da en kolay hale getirdiğim bir tarif paylaşacağım sizinle. Bugün bu yapmış olduğumuz tariflerden hayalimizde, aklımızda ne varsa yapabilirsiniz. Tarifimiz eminim ki mutlaka görmüşsünüzdür. Şu yıldız deseni, yıldız motifi ya da ne diyelim yıldız örgüyü mutlaka görmüşsünüzdür. Bakın şu an bunun boyutu bir yeleğin cebi gibi ya da bunu biraz daha uzattığımızda bir telefon kılıfı gibi ya da böyle yumuş yumuş pamuklu bir ipte bebek yeleği ya da şöyle kalın bir iple örüldüğü zaman diz battaniyesi ya da daha pamuklu bir ip böyle bebek yünleriyle örüldüğünde bebek battaniyesi, diz battaniyesi, yelek, yani aklınıza ne gelirse mini köşe yastıkları mesela, takı yastıkları yapabileceğimiz şahane bir ürün diyeyim, yani örgü modeli çok hoşuma gitti. Arkası bu şekilde, arkasında bir şey belli değil. Çok pardon, esnedim. Malum Ramazan. Önü de bu şekilde yıldızlı. Çok keyif alarak ördüm. Nasıl anlatabilirim? Hiç örgü bilmeyen hamile arkadaşlarımın ya da yeni anne olmuş ya da anne almak isteyen ya da yeğenini çok seven ve onun için bir şeyler paylaşmak isteyen, yapmak isteyen teyzeler için ya da anneanneler, babaanneler için sizlere sesleniyorum. Torunlarınıza harika yelek, battaniye ya da kendinize diz battaniyesi, keyif battaniyesi yapabileceğiniz bir model. Bu modeli nasıl çalışıyorum? Şimdi ipim çok kalın bir ip. Bunu özellikle tercih ettim. Çünkü bunu büyük örmek istiyorum. Bayağı böyle bir 50 tane falan zincir yapacağım bunda. Kalın ipime görmüş olduğunuz gibi kalın 10 numara tığ kullanacağım. Şimdi öncelikle ben 50 tane zincir yapıyorum. Siz de kendinize öğrenmek için zincir sayısını kısa tutun. Videoyu izledikten sonra yapmak istediğiniz ürüne göre zincir arttıracaksınız. Ben şimdi 50 adet zincir yapıyorum. Sizler de 25 tane yapın.
Şimdi 50 tane zincirimi yaptım. Bakın buradaki birinci zincirden değil, şu ikinci zincirin içerisine giriyoruz. Bakın bu şekilde. Şu altta ikili görüntü altta kalıyor. Sadece bir ilmeğin içerisine girin, ilmek çıkarın, bir zincir. Aman bir sık iğne. <laughs> Çok pardon, devam ediyorum. İkinci zincirin içerisine girdim. 2 sık iğne. Şimdi sıra sonuna kadar her bir sık zincirin içine sık iğne yapacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki modele direkt zincirden başlayamaz mıyız? Evet, modele direkt zincirden başlarsınız ama böyle şu kısmı hafif böyle kıvrılıyor. Çok hoş bir görüntü olmuyor. Yani şahsen benim tercihim 1 veya 2 sıra sık iğne yapmak güzel oluyor. Ya da yarım trabzan, ama bence bir sıra sık iğne yapalım. Ondan sonra desene geçelim. Şimdi son zincirin içerisine de giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şu ucumu da şöyle araya alıp yukarı çıkacağız. Yani bir üst sıraya çıkmak için 3 tane zincir yapacağım. 1, 2 ve 3. Bu yaptığım 3 zincirde şöyle bir şey yapıyoruz yıldızımızı oluşturmak için. Tığımızda bir ilmek var. Hemen 1, 2. İkinci zincirin içerisine giriyorum. Bakın ikinci zincirin içine girdim. Ne oldu? 2. Devam ediyorum. Buradaki zincirin de içerisine giriyorum. Ne oldu? 3. Tekrardan şöyle tekrar edelim. Geriye sarıp tabii ki de izleyebilirsiniz. Ama ben bir daha göstereceğim. Yukarı çıkmak için 3 zincir yaptım. Birinci zincir hariç hemen burada ikinci zincirden bir ilmek, üçüncü zincirden bir ilmek. Toplamda 3 ilmeğim oldu. Şimdi ne yapıyorum? Örgüm burada bitti ve bu şekilde çeviriyorum. Sonra buradaki şu sık iğnenin içinden Şöyle giriyorum. 4, yanındakinin de yine 5 ve 6. Toplamda tığımdaki ilmeğimle dahil 6 tane ilmeğim oldu. Ne yapıyorum? Tığıma ilmek alıp bunları bir kere de boşaltıyorum. Ve hemen bir bağlama zinciri oluşturuyorum. Bu şekilde. Harika. İlk zincirimiz hazır. Devamındaki işlemleri hemen anlatıyorum. Şimdi ne yapacağım? Tığımda bir ilmek var. 1. Hemen şu göbeğine giriyorum. Zincir yaptığım yıldızımın göbeğine. 2. Sonra buradaki bir yıldız bacağına giriyoruz. Şuraya bu şekilde. Ne oldu? 3. Sonra yine bu yıldızın bacağını yaptığımız şu sık iğne yerine aynı yere giriyorum. 4. Sonra sırası gelen sık iğnelerden 5 ve 6. Tığımdaki ilmeğimle birlikte 6 tane yıldız bacağını oluşturdum. Sonra bir bağlama zinciri. İkinci yıldızım hazır. Devam ediyorum. Şöyle ipimi de biraz açıyorum. Şimdi buradaki yine tığımda bir ilmek var ve yıldız göbeğinden bir tane çıkarıyorum. Sonra şu yıldız bacağından bir tane çıkarıyorum. Sonra bu yıldızın olduğu biliyorsunuz şu sık iğneden bir tane daha ilmek çıkarıyorum. 4. Yani burada şunu belirtmek istiyorum. Bakın bu yıldızı yaptığımız sonuncu ilmeği aldığımız şu sık iğnenin de içinden bir tane ilmek mutlaka çıkarıyoruz. Bir tane buradaki yıldız bacağından, bir tane yine onun çıkış yerinden aynı sık iğneden, sonra yanındaki sırasıyla sık iğne tepelerinden bu şekilde çıkarıyorum. 6 tane oldu ve tığımı bir kere de boşaltıyorum ve bir bağlama zinciri. Yıldızlarımız harika, çok güzel oluşuyor. Şimdi ne yapacağız? Sıra sonuna kadar yıldızlarımızı bu şekilde tamamlayacağız. 3 tane yaptık. Bir tane daha yapalım sizinle birlikte. Tığımda bir ilmek var. Yıldızın göbeğinden ikinciyi çıkartıyorum. Bacağından şu Şu bacağından 3'ü çıkartıyorum. Sonra şu yine aynı yerden bir tane daha ilmek. Sonra sırasıyla 2 tane sık iğnenin içinden yıldızımı oluşturuyorum ve bir kere de boşaltıyorum. Ve bir bağlama zinciri. Bunu sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonundaki tabii ki yaptığım işlemlerde yine anlatacağım. Sıra sonuna kadar ben de devam edeceğim. Yapıyorum hemen. Bakın burada son yıldızı yaptıktan sonra düğümü atıyorum. Benim 1, 2, 3, 4 tane sık iğnem kalıyor. Devam ediyorum. Bunları da aynı şekilde yıldız yaparak kapatacağım. Yetecek zaten. Şimdi bu bir yıldız yapmaya burası yetti. Ne oldu? 2 sık iğne kaldı. Bunu da yine yıldız yaparak kapatıyorum. Yani burada bir tane de kalsa gene işlem aynı şekilde yarım da olsa bir yıldız yaparak kapatıyoruz. Bunu söyleyeyim. Şimdi yine aynı yıldızın göbeğinden ikinci ilmeğim, bir bacağından 3, bu bacağın çıktığı yerden yine 4, sık iğneler 5 ve 6. Sizin bu şekilde olmayabilir, tamam mı? Şimdi bir tane yıldız yapmalık olmadı da ne yaptınız? Burada bir sık iğne var. 2 değil de bir sık iğne kaldı. Gene de yıldızı yapıyorsunuz. Yarım da olsa işlemleri aynı şekilde tekrar edip kapatabilirsiniz. Burada da yine bakın mesela yarım yıldızım. Görüyor musunuz? Bir sık iğne kalmıştı. Yarım.
Buradan bunu da kapattım. Yıldız motifimin ilk sırası oluştu. Ne yapıyorum? Hemen 1, 2, 2 tane zincir yaptım. Sağdan sola çeviriyorum ve buradaki alttaki şu yıldızın göbeğine bir yarım trabzan yapacağım. Buraya bir tane yarım trabzanı koyuyorum. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yıldızlarımızın göbeklerine hep ikişer, şuraya bakın çıktım. Buradaki yıldız göbeklerine hep ikişer yarım trabzan yapacağız. Bir tanesini yaptım. Devam ediyorum. İkincisine yarım trabzan. Birinciyi yaptım. Aynı yere şimdi ikinciyi yapıyorum. Devam ediyorum. Yine göbeğe, yıldız göbeklerine yarım trabzan, tığımıza ilmeğimizi alıyoruz ve göbeğe giriyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Bu şekilde. Benim burası biraz kıvrım gibi gözüküyor. Çünkü burası dönüş yeri olduğu için o şekilde hafif bir çıkıntısı var. Ama sorun değil. Ördükçe o hizaya girecek. Şöyle esnettiğimizde hizası tamamlanacak. Kenar çerçevesi de yaptığımızda gözüne takılanlar varsa açıklayayım dedim. Devam ediyorum. Bakın buraya yine yıldız göbeğine bu şekilde 2. Şimdi ipiniz biraz daha ince ise 2 2 yarım trabzan yaptım Betül ama hani olmadı, durmadı diyorsanız 3'e çıkartacaksınız. Yani bu alttaki sayınıza göre ikişer tane yetiyor. Ama baktınız yetmedi, ben yapamadım diyorsanız üçlü de 3 yarım trabzanda yaparak deneyebilirsiniz. Şimdi ben sıra sonuna kadar bu yıldız göbeklerime yarım trabzan yapıyorum.
Bakın burada şimdi sıra sonundaki yıldız göbeklerimize geldik. 2 trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki son yıldız göbeğine 2 trabzanımı, trabzan diyorum, yarım trabzan yani yapacağız. Şimdi bakın buradan yukarı çıkamayız. Buradaki şu zincir sık iğne yıldız tepesi diyelim. Şu yıldız tepesine de bir tane mutlaka yarım trabzan yapalım arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincirimi yaptım ve sağdan sola dönüyorum. Bakın ilk görüntümüz bu. Hazır. İlk sıramız ve ilk sıramız. Şimdi bu trabzanlarda, yarım trabzanlarda yaparken şu sadece tepelerine gireceğiz. Biliyorsunuz yarım trabzanların şöyle altlarında da ilmek gözüküyor. Bunlar kalacak. Biz sadece şu kısımlarına gireceğiz. İşlemimiz yine aynı. Ne yapıyoruz? Tığımızda zaten bir ilmeğimiz var. Hemen ikinci zincirden giriyorum. Bu şekilde. Sonra üçüncü zincirden de girerek 3 tane ilmek oldu. Çeviriyorum ve buradaki yarım trabzanımı şu tepesine giriyorum. Bu böyle almıyoruz. Şu iki. Şöyle buradan girdim. Sonra yanındaki yine yarım trabzanın üstteki 2 ilmeğinin içerisinden geçirdim. 6 tane ilmeğim oldu. Bu şekilde çıkarttım ve bir bağlama zincirimi yaptım. Sonra yine bu bağlama zincirimin yıldızımın göbeğinden bir ilmek, sonra şu bacağından bir ilmek, bacağını çıkardığım yarım trabzan tepesinden de yine bir ilmek, 4 sırasıyla 5 ve 6. Tığdaki ilmeği de saydığımızda 6. Tığdaki ilmeği saymazsak 5 ilmek çıkartmış oluyoruz. Sonra tığımızı boşaltıyoruz. Bir zincir.
Devam ediyorum. Bu noktada işlemimiz yine aynı. Sıra sonunda farklılıklar olabilir. Onu anlatmak için yine sıra sonunda buluşalım. Ben de hızlı bir şekilde tamamlıyorum bu sıramı. Bakın burada sonda bir tane sık iğnem kaldı. Şimdi bunu tamamlıyorum. Bir zincirimi yaptım. Yine yıldız yapacağım. Bakın böyle kaldığında asla sıkıntı yok. Yine göbekten bir ilmek. Şu yıldızımızın arasından giriyoruz, bacağın dibinden giriyoruz. 4 oldu ve buradaki sık yarım trabzan tepesinden giriyorum. 5 ilmekli olsun, ister 3 ilmekli olsun. Bu şekilde yarım da olsa yıldızlarımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi yıldız motif, yıldız örgü modeli bu şekilde. Benim elimde bu kadarlık bir ip var. Ben şimdi bu ipim bitene kadar bu yıldız modelimi öreceğim. Biraz bazı motif videolarım benim doğaçlama oluyor. Nasıl oluyor? Mesela bu ipin devamı yok. Bundan ne yapabilirim? İşte mini bir kare bir görüntü çıktığında yastığa çeviriyorum. Ya da yaptığım daha önceki motiflerle birleştirip karışık böyle bir battaniyeye çeviriyorum. Bunu da şimdi ipim bitene kadar öreceğim arkadaşlar. Videonun sonunda neye dönüştüreceğimi size söyleyeceğim. Kafamda buldum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım dedim, bir daha konuşmadım. Bağlama zincirimi yaptım. Üzerine bir zincir yapıyorum. 2 zincirim oldu. Sağdan sola çeviriyorum. Bir ilmeğimi aldım ve şuradaki ilk yıldız göbeğinden itibaren başlıyorum. Buraya tabii ki de bir tane yapacağım. 2 tane yaparsam taşar.
Bu baştaki ilkini bir, sonra diğer yıldız göbeklerine yine ikişer tane yarım trabzan yaparak sırayı tamamlayacağım. Mantık bu şekilde. İlk sırayı ben sık iğne ile başlıyorum. Sonra bir sıra yıldız, bir sıra yarım trabzan, bir sıra yıldız şeklinde yapıyoruz. Bakın görüntü aynen bu şekilde olacak. Şimdi ben de kalan ipimi de örüyorum. Evet arkadaşlar, ipimde şöyle biraz kaldı. Bir kararsızlık yaşıyorum. Yanlarını dikmek için yeter mi yetmez mi, fazla mı gelir? Çünkü yıldız motif yaparak kapatacağım. Şimdi böyle bir battaniye, bir bebek battaniyesi. Ay nasıl güzel olur. Böyle süslü püslü olmayı seven annelerimiz, ki ben de çok süslü püslü olmayı seviyorum. Bundan böyle her sırasını farklı renk ya da çok sevdiğiniz şu sarı tonları var, yanık yağ renkleri var. Acayip güzel renkler var zaten piyasada. Onlarla şundan bir bebeğinize battaniye ya da evinizin bir köşesine katladığınız TV battaniyesi yapabilirsiniz. Ya da kırlent yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz de yapabilirsiniz. Benim şimdi ipim bu kadar kaldı. Ben bunu şöyle bir çantaya çevireceğim. Çok güzel bir yan çanta. Telefonum ve cüzdanım muhtemelen sığabilecek bir boyutta. Mesela şu telefon kapağı. Aynen süper. İkisini yan yana koyabileceğim. Bir cüzdana çevireceğim bunu. Buradan mı dikeyim, buradan mı dikeyim? Biraz kararsızım. Şuradan diksem şöyle, şurayı da ağız kısmı olarak bırakayım. Aslında kafamdaki şey şuydu. Burayı ağız kısmı bırakmaktı ama tamam. Şimdi kanalımı, videomu beğendiyseniz beni destekleyin. Lütfen abone olun, videomu beğenin. Çünkü çok mutlu oluyorum. Daha çok güzel motifler, daha güzel modeller hazırlıyorum. Ben burada sözümü bitiriyorum. Çantamın dikimine geçiyorum. Hadi size bay bay.